Evet, selamlar ve bugün e, indie korku oyunları ve sizden öneri talep edeceğim ben, yayın önerisi, video önerisi, ne çekebilirim, ne edebilirim. Şimdi indie korku oyunu oynayacağız. Beleş olması önemli benim için çünkü paramız yok ki. Şimdi indie korku oyunu oynayacağız. Game Jolt'tan gidip bakalım önce bir hani nasıl, ne oyunlara indirebiliriz falan diye bir korku oyunu, indie korku oyunu olup bu yayında da böyle, şimdi bu yayında birkaç indie korku oyunu falan oynayacağız. Bu arada okullar tatil dediği zaman biliyorsunuz dün akşamdan. Şimdi artık başlayabiliriz. Şimdi buradan bir horror'a gidersek, korkuya. Best'e de gidersek en iyi korku oyunlarını buluruz. Bir öneriniz varsa yazın. Beleş olması iyi olur şu anda. <clears throat> Night Blight. Night Blight aslında olabilir. Güzel bir oyun. Yani çok kötü bir oyun değil Night Blight. Ben Night Blight'ı S'ten izlemiştim. Şey, e, Orkun Işıtmak çektiydi. Orada oynadıydım. Be- Beleşe bir korku oyunu varsa bildiğiniz atın, oynarım. Öyle diyeyim. Oynayın. Hoş gelmişsin ağam. Hoş gelmişsin. Şimdi ne oynasak acaba? on af bir oynayabilir. on af bir diyorum bak. FNAF bir oynayabiliriz belki. Bilmiyorum. Daha farklı farklı. Ama bu oyunu biliyorsun, ben oynamıştım. Seni görüyorum diyor. Ya da bilgisayarımda korku oyunları da bakabilirsiniz isterseniz ama biraz bir bakmak istiyorum. Bir indie korku oyunu varsa oynayayım diyorum hani. Çünkü bunlar güzel olanlar var aralarında. Cidden güzel olanlar var. O yüzden bunu oynamak istiyorum. Bu oyunu biliyordum sanki. Bu arada korkunç değildi. Hani böyle bir, aa bakın bu oyun mesela. Bu oyunu oynayalım. Ben bu oyunu çok eskiden oynamaya, aa demosu varmış lan bu oyun. Bu oyun full değil mi? Bu oyun demosu varmış. Ne demosunu oynayalım biz de. Demosunu merak ettim. Bir oynayacağım demosunu. Hani bakalım nasıl bir oyun acaba. Hı, tamam. Girdik bakalım. Animafobia diyor. Adını biraz hatırlıyorum. Biraz korkunç olduğunu hatırlıyorum. Ee, fotoğrafları motoru biraz rahatsız ediciydi. Okey, devam edelim. Bir, bir, bir iki tane daha indirelim. Hız. Şunu oynamıştım. Tekrar mı indirsem lan? Şu şu aa Chumbucket. Güzele benziyor. İndirelim. Bunu da indirelim, sonra geçelim oyunlara. Şimdi önce şu Animafobiya'yı bir oynayalım. Ben çok sev çok korktuydum bunu ilk oynadığımda, öyle hatırlıyorum ben. Kaç yıl ol- oldu? Bir, bir iki sene önce falan. Şu, açalım şuradan ve oynayalım. Bakalım cidden bu Game kadar korkunç mu? Bilmiyorum yani ne kadar korkunç olabilir, hani ne kadar tırsıtabilir bir insanı merak ediyorum kısacası. Şimdi eee eh, evet açalım, tamam, çok güzel. Şimdi Animafobiya'dan başlayalım. Bu benim oynadığım bir oyundu eskiden ama hiç bitirmedim. Yani sadece yarıya kadar oynadım, korkudan oyunu bitirdim. Hayır, yarıda bıraktım desek daha doğru olur. Şimdi açılıyor mu bu arada oyun? Bir bakalım. Görev yöneticisinden bir bakayım. Açılıyor mu? Çocuğum. Görev yöneticisi. Oyun çalışıyor mu şu an? Yoksa boş boş da bekliyor muyuz yani?
Eğer öyleyse bir çıkartırım bir yere, denerim. Bu oyun lanet olsun korktuğum bir oyun. Bayağı korkunça benziyor. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Yani beni korkutabileceğini düşünüyor muyum? Düşünebiliyorum. Fotoğrafları rahatsız ediciydi. Bayağı rahatsız ediciydi hem de. Ben bu oyunu eskiden oynadım. Heh, tamam, açılıyor. Bakalım nasıl bir oyun. O indi bu arada. Biraz da eksi oyunu bakalım ya. Evet, nokta eksi. Bildiğiniz bir oyun varsa yazın bu arada, oynarız. Beleş olması şartıyla oynarız. Sistemde kaldırırsa da iyi olur. Bak eksi yazıyorum, saçma sapan oyunlar çıkıyor abi. Bir eksi, ah başladık. Ee, bin dokuz yüz yirmi seksen olmasın, biraz düşüreyim şunu, bin iki yüz seksen ne? Böyle güzeldir. Başlayalım. Unity'de yapılmış bir oyun zaten. Kendisinin oyun yapımcısı bu zaten, biliyorsunuz, şeyde gördük. Ee, ne? Animafobia. Yeni oyun. Hatırladığım gibi olması gerek. Böyle bir evin içinde başlıyorduk galiba. Poppy Playtime. Abi paralı Poppy Playtime. Beleş mi Poppy Playtime oynayayım ben? Heh, başladık. Evet, bu benim, evet hatırladığım gibi. Hatırladığım gibi. Oyun böyleydi. Şimdi başlayalım. Şimdi şu kapıyı açalım. Böyle bir ses geliyor. Böyle bir, böyle bir bağırma sesi gibi bir şey. Kapı açtığımız zaman nedense böyle bir e, kötü bir ses geliyor. Böyle <laughs> diye bir ses geliyor. Fener. Fener varsa elektrikler gidecektir yani. Bunu hepimiz biliyoruz. Fener varsa elektrikler, ışık gidecektir yani. Açalım kapıyı. Bak bir ışığı açınca böyle <laughs> diye bir sanki bir şey böyle e, ses çıkarıyormuş gibi geliyor. Duşa girelim biraz ya. Ben duş alacağım. Siz gidin. Hadi. Şimdi bakalım. Şu kapıdan çıkabiliyorum galiba burası. Sanırım her şey bu odada başlayacak. Telefon açıyla bakacağım. Bir kişi de şu an bir sıkıntı değil benim için. Belki sonradan çoğalabiliriz. Ha. Biraz evi incelemek istiyorum oraya gitmeden önce. Çünkü orada bir şeyler olduğu biliyorum. Korkabilirsin bu arada. Hani biliyorum ama korkabilirsin. Bu korkunça benziyor çünkü. Bir oyun demoda demek ki yapımcı bırakmış oyunu. Tamam, başlayalım. Ee, fotoğraflarını biraz inceleseydik güzel olacaktı. Ee, bu nasıl bir e, bu nasıl bir mimari? Ha, ben deliydim, ben deliydim az önce değil mi? Öyle biz boşta kalacağız diye. Bari bir kişi var en azından, birkaç kişi olsa da en azından ba Aha, ne oluyor? Anahtar. Aha. Aha. Ne oluyor? Chapter bir diyor. Bölüm bir. Işığımız niye sönmeye başladı abi? Bir dakika. Vallahi bir şey yürüyor. Evde vallahi bir şey yürüyor. Bir dakika. Ben başka şeylere bakmak istiyorum. Onu yapma. Ona, ona bakma diyor. Ona bakma diyor. Neye bakmayacağım lan? Neye bakmayacağım? Jumpscare ben bilmiyorum abi. Ona bakma diyor. Bu şey gibi mi? Ee, S C P vardı bir tane. Utangaç adam. Kaçtı o ya, bakacağım. Ay, bakmayacağım. Orada mı acaba? Orada bir şey yok. Gidebiliriz.
Pokemon'dan daha korkunç olamaz herhalde. Bir şey yok herhalde burada. Bir dakika, ben biraz bile. Bari birkaç kişi gelseydi de en azından bir sohbet muhabbet etseydik ya. Olmuyor ki böyle. Tek kişi neyse. Vallahi dip alacağız o zaman. Tamam geldik. Burası başka bir oda. Den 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 den. Çalamıyorum ki. Neyse, bu sıkıntı değil ya. Çok sıkıntı değil de. Hani daha fazla kişi olsa da. Ananı geldi. Bakma. Bakma. Bakma bakma. Arkamda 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 arkamda. Bakmayacağım. Aa, bakmayacağım. Bakmayacağım. Ona bakma dedi çünkü. Do not look at him. E bu benim arkamda mı şimdi? E ne yapacağım ben? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim desem sıkışacağım bu arada, korkuyorum. Sizin de korkmanızı fazla istemiyorum. Şşt. Şşt. Git. Git. Gitmiyor. Git. Gitsene. Lan gitmiyor. Gitti pustu arkama. Dostlar, ben yayını kapatmak zorundayım şu anda yani. Hiç yapasım yok. Akşama doğru tekrar yayın yapacağım. Şu anda bu yayın boş gibi bir yayın oldu. Kapatıyorum artık, akşam devam edeceğim. O oyunu akşam yani o oyunu akşam köpek gibi artık sizinle beraber tekrar deneyeceğim. Kapatıyorum.